Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İspanya La Liga'da, ligin son şampiyonu ve dev ekibi Barcelona ile ligin zayıf ekiplerinden Celta Vigo karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Barcelona, deplasman ekibi Celta Vigo'yu ağırlıyor. Ev sahibi Barcelona hafta içi Antwerp'e karşı çok rahat bir galibiyet aldı ve güven verdi. Deplasman ekibi ise zayıf ve yaşlı bir kadroya sahip. Bu mücadelede ben ev sahibinin çok rahat ve bol gollü bir galibiyet almasını bekliyorum. Tahmin M S bir Wimp, iki nokta beş üst oran bir nokta elli iki.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.